Merhaba arkadaşlar. Bugün size çikolatadan dondurma yapacağım. Malzemelerimiz çikolata, süt, bir fincan, iki tane de kaşık. O zaman yapmaya başlayalım artık. Çikolatamızı fincanımızın içine koymaya başlayalım öyleyse. Evet, yavaş yavaş fincanımız doluyor. Evet arkadaşlar, ben çikolatamı fincanımın içine doldurdum. Bana bu kadar yeter. Artık bunu buzdolabının üstündeki yere atabiliriz. Unutmadan sütümüzü de dökmeyi unutmayalım. Atmadan. Bu kadar yeter. Bakın. Evet. Artık karıştırmaya başlayalım. Ay, döküldü. Evet. Devam edelim şimdi. Evet arkadaşlar. Ben yaptım. Şöyle göstereyim size. Bakın. Yaptım ben. Şimdi buzdolabının üstündeki kısmına atabiliriz. Evet. Şimdi atalım. Evet arkadaşlar. Dondurmamızı bir dahaki bölümümüzde göstereceğim. Görüşürüz.